Okey. Herkese merhaba. Benim kanalımın Geek Muhabbetleri bölümünün ikinci programına hoş geldiniz. Bu videoda, bu bölümde X-Men serisini inceleyeceğim. Birazcık özel, sonra da genel bir bakış olacak. Zaten bu seride genel olarak bir devamlılık eksikliği var. O yüzden film film incelemek daha mantıklı gibi geldi evrenden daha çok. Marvel kadar olmasa da yine kendi içinde karakterleri, karakterlerinin filmleri ve orijin hikayeleri var hepsinin. Şimdi başlıyorum. Bu film serisi 2000'de başlıyor. Bence 2019'da bitiyor. New Mutants dahil deseler bile bunu incelemeyeceğim. Çünkü izlemedim seriyi. X-Men'den Dark Phoenix'e kadar, X-Men Dark Phoenix'e kadar olan serisini izleyeceğim. Yani X-Men 2000, X-Men 1 2000'den başlıyor ve 2019 yılında çıkan X-Men Dark Phoenix'te bitiyor seri. Şimdi başlayalım. Temmuz 2000'de çıkan X-Men filmi. Aslında bu film bütün serilerden önce, şöyle diyeyim size, yani büyük bütçeli Marvel filmlerinin ilki denilebilir. Marvel stüdyoları çekmiyor bunu. Fox stüdyoları çekiyor. Fox stüdyoları şöyle diyeyim size. 90'ların ortasında Marvel'dan haklarını satın alıyor X-Men'in ki X-Men eskiden Marvel'dan önce akla X-Men geliyordu. Çizgi roman olarak en çok satan serilerden biriydi X-Men Marvel adına. Sonra Iron Man vesaire filmleriyle popüler oldu demek istiyorum. Şimdi X-Men'in komik tarafı, 1,5 saat sürüyor bu film. Şu ankine göre çok ütopik geliyor. Çünkü yani iki tane Avengers filmi çıktı son dönemde. İkisi de üçer saat. Şimdi bu filmin konusu şöyle bahsedeyim. Kendi yorumlarımdan önce ilk konusundan bahsedeyim. Filmin girişinde şey deniyor. Filmin 2020'lerde geçtiği söyleniyor. Sonra galiba bu lafın arkasında durmuyor. X-Men 2'nin 2004'te geçtiği söyleniyor. O yüzden ben 2000'lerin başında geçtiğini, yani çıktığı senelerde geçtiğini düşünüyorum. Logan'la başlıyor hikaye. İşte Wolverine'in X-Men ekibine, işte şey Profesör X'in kampına girmesi anlatılıyor. Sonra da Magneto'nun birazcık nazist, birazcık sadist hareketleriyle yapacağı mutant devrimini ve mutant makinesini görüyoruz. Aslında film görsel efekt olarak zamanında çok iyi ama şu an pek iyi yaşlandığını söyleyemem. Ama izlemesi keyifli. Zaten 1,5 saatlik bir film, izlemenizi tavsiye ederim. Yani serinin güzel filmlerinden. Şimdi X-Men 2'ye geçiyorum. X-Men 2 benim bu seride sevdiğim en iyi 3 filmden biri ki çok fazla film var. Bu listeye girmek zordur. X-Men 2 zaten şeyde izleyenler tarafından da çok sevilen bir film. Wolverine'in geçmişini anlatıyor. Aslında bu seride göreceğimiz X-Men Origins Wolverine'in orijinal halde denilebilir. Stryker ve Mystique'in hikayesi devam ediyor X-Men 1'de olan.
Daha çok Wolverine ve mutant konseptinin biraz daha işlendiği bir film. Daha sosyolojik, hani X-Men 1'de işlenmeyen 1,5 saatlik süresinden ötürü bence işlenmeyen konuların X-Men 2'de incelenmesi üzerine birazcık daha şey var. Filmin ama en çok beğenilen yanı aksiyonunun çok iyi olması ve görsel efektleri şu ana göre de iyi yaşlanmış bir film. X-Men 2'yi de izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi X-Men The Last Stand. Bunu mesela burada ben farkımı koyacağımı düşünüyorum. Çünkü bu filmin çok büyük, çok fazla hikayesi var. Birinci ve ikinci filmin yönetmeni Bryan Singer iki filmlik bir kontrat yapıyor X-Men 1'in başında. Sonra pazarlıklar kötü gidiyor ve Bryan Singer o zamanlar Superman Dönüyor filmini çekiyor. Superman Returns, bakabilirsiniz ona da Wikipedia'dan. Anlaşamıyorlar. Bryan Singer ben Superman çekeceğim diyor ve Brett Ratner'a bırakıyor X-Men 3'ü. Bu yüzden serinin en kötü filmlerinden biridir bu da X-Men The Last Stand. Aslında niyeti çok iyi, fikri çok iyi. Ya şöyle işte yağ var, un var, şeker var ama helva yapamamışlar filmde. E, izlemenizi tavsiye etmiyorum ama hani 1-2 izledikten sonra nasıl bittiğini veya bitemediğini merak ediyorsanız X-Men 3'ü izleyebilirsiniz. Ana konu burada devletin bir şey geliştirmesi, mutantları köreltecek bir taktik geliştirmesi. Bu taktikten sonra da bu aşıdan sonra da mutantların işte kendi içinde kapışmaları, Magneto'nun bir devrim yaratacağım diye mutantları toplaması ve bunların X-Men ekibiyle kısa süreli bir savaşından sonra bir yere bağlanıyor bu film. Şimdi ne olur normalde? Üçlemedir biter değil mi seri? Ama Fox stüdyoları bir reboot yapalım ya da reboot yapmayalım. Hikayeleri bizim karakterlerimizin geçmişini anlatalım diyorlar. Bu şekilde X-Men Origins serisini çekelim diyorlar. X-Men Origins serisi de Wolverine'le başlayıp Magneto ile devam edip sonra Profesör X'le bitmesini planlıyorlarmış yeni bir üçlü olarak. Sonra X-Men Origins Wolverine çıkıyor ki ne çıkmak. Kimse hiç beğenmiyor. Film zaten çok komik bir şekilde çıkıyor. 2009 senesi arkadaşlar bu. Diğer filmlerini de söyleyeyim size unutmadan. X-Men 2 2003, X-Men 3 2006, X-Men Origins Wolverine de 2009. Bu 2009 yılında ben bu filmin geçmişine biraz baktığım zaman Ocak Şubat gibi, yani Mayıs'ta çıkan filmin torrente düşüyor X-Men Origins Wolverine filmi ve hiç beğenilmiyor. Böyle değildir falan diyor herkes ve cidden film böyle çıkıyor. Filmin aslında güzel yaptığı şeyler var. Filmin giriş sahnesi çok güzel. Bence ilk yarısı çok iyi filmin. Hani ben çok seviyorum. Çünkü Birinci Dünya Savaşı, yani çok uzun süredir yaşadığı için Logan işte savaşlarda savaşması, askerliğini görüyoruz. Sonra kardeşiyle kavgaları Sabretooth'la görülebiliyor filmde. Sırf o muhabbet için izlenebilir ama serinin en kötü filmini diyebilirim yani. Gavin Hood çekiyor zaten. Bir daha sonra hiçbir yerde göremedik. Oyuncu kadrosu aynı. Hugh Jackman Wolverine'le devam ediyor. Filmin sonunda da şöyle bir şey, bir Deadpool çakması var. Wade Wilson var arkadaşlar bu filmde ama hiç başarılı değil. Hatta bu filmde dalga geçirirken %90'ı bu Deadpool'la dalga geçirir. Gambit var. Gambit bence olmamış bu filmdeki. Daha güzel yapılabilirdi. Daha niş yapılabilirdi. Gambit'in Gambit dili pek görmüyoruz.
Ama yani izlemenizi tavsiye eder miyim? Bence izleyin çünkü ilk yarısı cidden izlemeye değiyor. Mesela X-Men 3'ten daha iyi. X-Men 3 kadar monoton bir film değil hani. Eğlenebilirsiniz de çünkü eğlenme ihtimali daha yüksek çünkü daha aksiyonlu bir film X-Men 3'e göre. Şimdi benim size anlattığım şu X-Men Origins hikayesi şu şekilde gerçekleşiyor. Bunlar Wolverine çıkmadan önce X-Men Origins Magneto'nun bir kısmını çekiyorlar. Sonra Origins serisi tutmayacak diye düşününce bu filmi X-Men First Class diye yeniden başlıklayıp X-Men First Class'a ekliyorlar bu sahneleri. O yüzden X-Men First Class hem Magneto'nun hem Profesör X'in orijin hikayelerini içerir. İkisinin tanışmasını ve ilk X-Men ekibini anlatır.